Tarih bu kongremizi şüphesiz ender ve büyük bir eser olarak kaydedecektir. Mustafa Kemal Atatürk. Bundan tam yüz yıl önce o mavi gözlü devin cesareti, içindeki özgürlük ateşi ve vatan sevdasıyla onurlu Türk milletinin destanı yazıldı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Koton ailesi Erzurum'da.
İşte bu yüzden bir çift mavi göz, bir büyük lider bizim pusulamız.
İşte bu yüzden Anadolu'dan, bu coğrafyanın her bir köşesinden alıyoruz ilhamımızı.
İşte bu yüzden Kotonlu olmak, Cumhuriyet'in bir parçası olmak demek.
Cumhuriyet bize çok yakışıyor.
Milli mücadele ateşinin yakıldığı Erzurum'da başta Mustafa Kemal Atatürk ve milli mücadele şehitlerimizi saygıyla anıyoruz. Burada Koton ailesiyle birlikte olmanın ve aynı duygularda birleşmenin değerini her zaman hatırlayacağız.
Cumhuriyet bize çok yakışıyor.